Hoş geldiniz. Bugün çekeceğimiz bu tarif enfes bir tarif, aşırı basit. Malzemeleri kolay, pişme süresi kısa, karıştırması da birkaç dakika. Ne diyelim yönetmen bey buna? Sucuklu peynirli poğaça. Nasıl isimlendirirseniz. Malzemeler konusunda yaratıcı olun. Biz enfes Türk sucuğu bulduğumuz için kullandık. Sadece 80 gram, fazla değil. Fakat yurt dışındaysanız, seviyorsanız, tüketiyorsanız bacon bits, zeytin parçaları, efendime söyleyeyim kurutulmuş domates tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Afiyet olsun.
Görüyorsunuz ben konuşmayınca hayat daha güzel. Son bir not. Kurutulmuş domates, bacon bits, kullanmak istediğiniz diğer şarküteri ürünleri, kırmızı pul biber. Yani içine katabilecekleriniz limitsiz. Şimdiden afiyet olsun. Mükemmel.